Evet, Çambel TOKİ'de 3+1 bir daire geziyoruz şu anda. Hemen girişte şöyle klasik bir tuvalet var. Hemen onun yanında bir çamaşır odası var. Oldukça ferah. Buraya büyük dolaplar yapılabilir. Şurada mutfağımız mevcut. Şöyle aynı zamanda mutfaktan balkona açılan bir kapı var. Salona geldiğimiz zaman bizi büyük dikdörtgen şöyle 3 tane penceresi olan, yine aynı şekilde buradan balkona açılan bir kapımız mevcut ve harikulade bir manzaramız var. Önümüzden tren yolu da geçiyor. Komple Kemalpaşa'yı görebiliyoruz buradan. Müthiş. Manzara olarak çok güzel. Devam ediyoruz. Burada banyomuz mevcut. Biraz karanlık. Onun dışında duşakabinimiz, tuvaletimiz. Burada yatak odası olarak kullanılabilecek büyük bir oda. Ev köşe olduğu için bütün odaları aydınlık, ferah bir TOKİ evi. Burada yine aynı manzara mevcut. Kullanışlı geniş bir ev.